Rüyamda şöyle gördüm. Mehmet Emicem o deredeki mezarlıktan yukarı çıkarken gördüm.
Neredeki? Kütahya Tavşanlı'daki,
Tavşanlı'daki o uç, uç yerde Mezarlık var ya, bir de derede var mezarlık 30 tane.
Emet'teki şehitliklerde.
O mezarlıktan çıkarken gördüm rahmetli.
De başka bir şey söylemek istiyor musun dede?
Başka iyilik.
Buradan çıktık, Tavşanlı'ya gittik.
Başka ne diyelim?
Samsun'dan çıktık, Tavşanlı'ya gittik.
Evet. Bizim rahmetli babam derdi ki, bizim köyden üç kişi şehit oldu dedi. Mehmet Emicem, Davutoğlu Abdullah, Çomoğlu Yakup. Davutoğlu Abdullah da Haymana'da şehit olmuş, Haymana'da. Ey gidi Haymana'da.
Evet, dedemle de ben de torunu olarak Muhammed Uslu. Dedemle 2009 yılında dedemin bu rüyası üzerine Kütahya Tavşanlı'ya gitmeye karar verdik. Gittik ve sağ olsun Tavşanlı'da Cevizlidere Şehitler Derneği Başkanı Adem amcayla buluştuk. Sağ olsun bizlere orada şehitlikleri gezdirdi, anıtları gezdirdi. Şehitliklerin olduğu bölgede toplu mezarların olduğu, tek tek mezarlıkların olduğu bölgeleri gezdirdi. Buralarda olabilir diye düşündük. Biz orada olduğunu biliyoruz. Sonunda Milli Savunma Bakanlığı'na da arşiv bölümüne de başvuru yapıldı. Ve oradan sonuç geldi ve o bölgede şehit düştüğüne dair bize yazı da geldi. Bu konuda bize yardımcı olan Cevizlidere Şehitlik Derneği Başkanı Adem amcaya çok teşekkür ediyoruz. Dedem yani rüyası üzerine gittiğimiz ve şehit dedemizin mezarını bulmak için gittiğimiz Kütahya Tavşanlı'ya yani Allah nasıl bir iman gücü verdi ki o bölgelerde savaş yaptılar. Rabbim hepsinden razı olsun. Tüm şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Gazilerimize de Rabbim şifalar ihsan eylesin.
Az bir şey daha konuşacağım.
Evet, buyur dede.
Ha. Bu şu 15-20 gün içinde bir Konya'nın Ereğli ilçesinden bir adam Cebrail isminde bir uzman çavuş şehit oldu.
Çok dua ettim ona rahmetli. Cebrail isminde şey. Öyle bir elbise vermişlerdi ona ki geri dönüyordu. Şey, görev yerine geri dönüyordu. Şehitler ölmez derler ya. Bembeyaz elbise giymiş geri dönüyordu.
Evet dede, zaten onlar diyor ya, onlar ölü değildirler.
Evet, değil.
Onlar diridirler diyor. Rabbim Hazreti Hamza'nın şehitler ordusuna hepsini ilhak etsin inşallah.
Akşam yine bir adam öldü. Muhammed isminde bir adam. Allah.
Rabbim tüm şehitlerimize rahmet eylesin inşallah.
Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin.
Peygamberimize komşu eylesin inşallah. Şehitler ölmez diyoruz, vatan bölünmez diyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.